Maksat Muhabbet A S M R kanalının sevgili aboneleri, bugün yine kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bu video biraz kısa olacak çünkü bir an önce bu geceyi yetiştirmek istiyorum. Ee, on dakikalık falan bir video çekeriz gibime geliyor. Çünkü montaj uzun sürüyor. Ardından bir de şey video yüklenmesi de uzun sürdüğü için dedim kısa çekeyim de en azından hemen bu gece videosuz kalmasın. Hem kanal hem sizler. O yüzden şimdiden mazur görün. Hala kanala abone olmayan varsa kanala şimdiden abone olsun ve beğen tuşuna da abanmayı unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, bu on dakikalık muhabbet içinde aklıma iki şey gelmişti. Bugün ve dün özellikle bunları not ettim. Dedim ki bunları aktarmam lazım. Bir tanesi yangın merdivenleri sevgili arkadaşlar. Bizim burada daha yeni gördüğümde, e, daha çok eskiden de gördüğüm şeyler vardı, yerler vardı ama onu görünce dedim ki bunu ben anlatayım. Bu yangın merdivenlerini yaparken birinci katta falan yarım bırakıyorlar. Rastlamışsınız illa. Geliyor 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 insan yangın olduğunda birinci kata kadar bayağı da bir yüksek oluyor bunlar, öyle hani pat diye hemen ineyim diye orada kesiliyor. Ondan sonra herhalde orada intihar eşiğinde ya buraya kadar biz getirdik, bundan sonrasını atlayarak gidin diye bunun mantığını anlamış değilim. Neden böyle yapıyorlar, bir mantığı var mı? Eğer bunun bir izahatı varsa alta yorumlara yazarsanız sevinirim. Ne yazarsanız yazın, kabul etmiyorum bu arada. Çünkü yangın merdiveni dediğin yangından kaçmak için kullanılan bir merdiven. Ama bunu yarıda kesersen ne anladım o şeyden, argocası var da söylemiyorum. Çok komik oluyor. Bizim bu mühendislerimiz, Türkiye'deki mühendislerimiz inanılmaz zeka, üstün zeka. <clears throat> Kusura bakmayın. Abi yani benim babam şimdi altmış beş yetmiş yaşında. yetmiş iki yaşında benim babam var. on birinci katta oturuyor. Onun yangın merdiveni şey de değil. Hani bir yere de gelmiyor. Öyle ortada kalıyor. Ne yapsın şimdi yetmiş iki yaşındaki adam? Oradan aşağı boru da yok. Kaysın o da yok. Kendini mi bıraksın?
Böyle bir şey olabilir mi? Bunun mantığı nedir ya? Böyle bir ülkeyiz. Ondan sonra ilerleyemiyoruz. Tabi ilerleyemeyiz abi. <clears throat> Diğer bir konuda kardeşim marketler. Bu marketlerdeki alışveriş yaptıktan sonra geçen unuttum. Poşet alacaktım. Ya unuttum söylemeyi. Yüklü bir alışveriş yaptım. Poşet söylemeyi unuttum. Yani poşette verir misiniz diye. Ondan sonra karttan da ödedik, kredi kartıyla. Ya artık nakit para gezdirmiyorum ki ben. Artık dijital paracılığa çok önem veren, dijital paracılığa gerçekten ağırlık veren bir tipim. Nakit kullanımı bende yok. O yüzden cüzdanımı falan kaybetsem çok siklemem yani. İçinde kimlik var, önemli değil yani. Ehliyet. O da çok değil. Çıkartırız bir şekilde. Hani kredi kartı falan onlar da önemli değil. Kredi kartlarımın limitleri benim iki bin beş bin patlasa ne olur. Benim cüzdanımı bir yerde bulursanız alın yiyin. Çok önemli değil. Derken konuyu sapıttırmayalım. Ya kartla çektik alışverişi. Söylemeyi de unuttum. Ve koyacağım bunları poşete, dedim ki kusura bakma dedim, ben poşet ee, söylemeyi unuttum. Nasıl bir iki tane poşet alsam? Dedi ki ücretli. Ben dedim biliyorum ücretli de şimdi. Yani keşke sorsaydınız, benim aklıma gelmedi. Ben şimdi nakit para da yok, kartamı çektireceğim elli kuruş diye. Dedi ki yani beyefendi, dedim ona sen ne diyorsun Allah aşkına? Yani sen kafan mı güzel? Ben şimdi bunları affedersin götüme mi sokarım şimdi götüreceğim eve yani. Belli yani bunları poşetten götüreceğim. Madem öyle kafada sor. Ben ne yapacağım orada? Ondan sonra marketin yetkilisi geldi de dedi ki ver iki üç tane poşet, yani önemli değil. Allah'tan o adam geldi, yoksa ben yani kredi kartına da çektiririz de yazık günah. Ne saçma bir şey, bir lirayı kredi kartından çekmek. Böyle bir anlayış biçimi de ilk defa gördüm. O da komiğime gitti. Yine dolmuşta yaşadığım bir anı var. Yakın zamanda onu da anlatayım size. Bizim, bizim Trabzon'da dolmuşlar. Değişik değişik adamlar yani dolmuş camiası dediğiniz zaman burada şöyle bir algı var ki bu algı yerinde bir algı. Dolmuşçu görüyorsan ne önünde ne arkasında durmayacaksın, kaçacaksın. Öndeysen basacaksın, arkadayken kaçacaksın kenardan bir yerden. Çünkü ne yapacakları belli değil, önünde pat diye durabiliyorlar. Efendime söyleyeyim, ana yol diyelim, ana yol. Ana yolda gidiyorsun abi. Bir anda bakıyorsun dörtlüyü yakmış, yaktığı gibi durmuş yani. Hani biz önceden hissetmemiz lazım dörtlü yakacağını. Yakıyor duruyor veya bir sinyal verişi var.
İçinde müsait bir yerde inebilir miyim diyor adam. Sinyal veriyor duruyor. Abi bunun bir mesafesi yok mu kurban olduğum? Yani bir sağ sinyal ver. Bir dört beş saniyelik bir yere yanaş. Olduğu gibi duruyoruz arkanda. Ne yapacağız biz? Biz yani ne yapacağız arkanda? Sana mı girelim? Bunlar böyle psikopatlar. Bunlar böyle rahatsızlar. Bunlarla çok münakaşaya da girmeye de gerek yok. Geçen dolmuşta bu oldu. Önde oturuyorum. Hatta aynı dolmuş içinde başka bir şey daha oldu, onu da anlatayım. Önde oturuyorum. Adam sinyali verdiği gibi durdu. Bir defa durdu, iki defa durdu. Üçüncü dedim ki abi sinyal vermene gerek yok dedim yani. Adam bir baktı bana, vermesek ceza yazıyorlar dedi. Dedim abi bu şekilde de yani ceza yazarlar sana. Yani sinyalin bir amacı yok, sen amacına kullanmıyorsun bu sinyali. Ondan sonra adam bana zıtlandı biraz. Böyle bir konuşmamaya başladı, böyle bir tuhaf hareketler. Hissettim onu direkt. Ben de o gün iş yerine geç kalıyorum. Bizim bu Boztepe'den meydana iniyoruz. Normalde arabayla en fazla on dakikalık yer. Bir mıy mıy gidiyor, bir mıy mıy gidiyor. Yani desen ki araba kırılacak yani. Dedim ona abi bu arabaya biraz hızlı sürer misin? Dedi ki ayakta bayan var. E almasaydın dedim abi, ayakta almak yasak. E ne yapalım, işe geç kalsın, kal, işe geç kalsın. E dedim biz geç kalıyoruz yani. Bu, yani ne tuhaf insanlarsınız abi. Böyle değişik tipler var bizim burada. Burası ayrı ya, anlatılmaz yaşanır Trabzon memleketi. O yüzden burası Trabzon Pontus Rum İmparatorluğu'ydu. Bizim kendilerimizde değişik bir ırk yani hala devam ediyor. Ben var olduğunu düşünüyorum. Tabii ki çok şükür Türk'üz, çok şükür Osmanlı torunuyuz. Ayrı da bizim D N A'larımızda, kodlarımızda biraz değişiklik var. Trabzon'da var. Burada demeden edemedim. Ah sevgili arkadaşlar, çok anlatacak konu var da bu videoya da şunu da sıkıştırayım. Belki isteyen bir, biri vardır. Çok önemli bir biri benim için. Zaten her zaman bu arada şöyle yapınca hissettim. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Bu suratım falan hep dağıldı. Uluhan bu aralar bir ejderha, sanki mamada ejderha bir şeysi mi var anlamıyorum. Kendisini ejderha zannetmeye başladı. Böyle ağzından ateş çıkaracakmış gibi böyle dalmalar, bir hırçınlaşmalar. Bir mama yiyor, bir mama yiyor. Mamayı buraya koyayım. Şuraya koyayım ben mamayla beraber onu. T salondan alırım onu, döne döne silindir gibi döne döne. Oradan oraya, orada bir bakıyorum Uluhan yok. Enteresan. Canavar canavar, baksana ne yaptı. Ben de ayrı, annesinde ayrı. Vücudumu göstersem size biraz. Bakayım mesela şurada görünüyor mu? Yok ya. Şunlar görünüyor mu?
Görünmeyen yerleri de var. Olup olmadık şekilde ısırıyor. Nereden ne yapacağı belli değil. Değişik bir çocuk. Her an her yerden gelebilir. İlerleyen zamanlarda tabii ki iki yaşına girdikten sonra videoların içine dahil etmeyeceğiz diye. Sevgili arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Seviliyorsunuz. Bu videoyu da böyle naif olarak kabul edin. Bir bukle, küçücük bir şey. İnşallah devamı tekrardan gelecek. İki günde bir atmaya çalışacağım. Bu arada bu bilgiyi vereyim size. Maksimum üç günde bir atmaya çalışacağım. Dediğim gibi artık YouTube'a biraz ağırlık vereceğiz. Hem sevdiğim için hem de gerçekten bakıyorum abidik gubidik şeyler var. Bir de hep eski eski şeyler, artık yeni kimse atmıyor gibi. A S M R olayı kalmadı gibi bir şey. Ama ben hala izliyorum. Gerçekten izliyorum. Bunun için de ayrı özel kulaklık almak lazım. Kaliteli kulaklık. Neyse çok uzatmayayım. on dakikayı çok geçmesin. Montajda çok sürmesin. Size bu videoyu yetiştirmek istiyorum. Öpüyorum size. Abone değilseniz abone olun. Beğenmeyi de unutmayın. Bu kısa videoyu da izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.